Partnerlerin aileleri arasındaki dinamikler nasıl etkiler? İlişkilerde partnerlerin aileleri arasındaki dinamikler önemli bir rol oynayabilir. Bu dinamikler, ilişkinin kalitesini, süresini ve hatta sonunu etkileyebilir. Olumlu dinamikler, ilişkiyi güçlendirebilir. Örneğin, partnerlerin aileleri birbirlerine karşı saygılı ve destekleyici ise, bu durum ilişkinin daha sağlıklı ve mutlu olmasına yardımcı olabilir. Aileler arasında ortak değerler ve ilgi alanları varsa, bu durum da çiftlerin daha kolay uyum sağlamasına ve ilişkiyi sürdürmesine yardımcı olabilir. Olumsuz dinamikler ise ilişkiye zarar verebilir. Örneğin, partnerlerin aileleri arasında çatışma varsa, bu durum ilişkiye stres ve gerginlik getirebilir. Aileler arasında çatışmalar şiddetliyse, bu durum ilişkiyi sona erdirmeye bile neden olabilir. Partnerlerin aileleri arasındaki dinamikleri etkileyen faktörler. Kültürel değerler, bazı kültürlerde ailenin daha büyük bir rolü vardır ve ailenin onayı olmadan evlilik yapmak veya birlikte yaşamak zordur. Bu tür kültürlerde partnerlerin aileleri arasındaki dinamikler, ilişkinin başarılı olması için daha önemlidir. Ailelerin yapısı, geniş ailelere sahip olmak, partnerlerin aileleri arasındaki dinamikleri daha karmaşık hale getirebilir. Bu tür ailelerde çiftlerin her iki aileyle de iyi ilişkiler kurması ve dengeyi koruması daha zor olabilir. Ailelerin değerleri ve beklentileri, partnerlerin ailelerinin değerleri ve beklentileri birbirinden farklıysa, bu durum çatışmalara neden olabilir. Örneğin, bir ailenin geleneksel değerleri varsa ve diğer ailenin daha modern değerleri varsa, bu durum çiftler için zorlayıcı olabilir. Partnerlerin aileleri arasındaki dinamikleri iyileştirmek için alınabilecek önlemler. İletişim, partnerler, aileleri arasındaki dinamikler hakkında açık ve net bir şekilde iletişim kurmalıdır. Bu, çatışmaları önlemeye ve sorunları çözmeye yardımcı olabilir. Saygı, partnerler, ailelerinin değerlerine ve beklentilerine saygı duymalıdır. Bu, çatışmaları önlemeye ve ilişkinin daha sağlıklı olmasını sağlamaya yardımcı olabilir. Sınırlar, partnerler, aileleri arasındaki ilişkilerinde sağlıklı sınırlar belirlemelidir. Bu, birbirlerinin mahremiyetine saygı duymalarını ve ilişkinin kontrolden çıkmasını önlemeye yardımcı olabilir. Partnerlerin aileleri arasındaki dinamikler, ilişki üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir. Bu dinamikleri iyi anlamak ve yönetmek, ilişkinin kalitesini ve süresini iyileştirmeye yardımcı olabilir.